Yılbaşı ücretleri hakkında fikriniz var mı dostlar?
Olmaz mı abi?
Var var. Her yıl aynı kaos, her yıl aynı rakamlar, her yıl ze- Sorma.
Şu haberin tekrar edilişliği beni biraz gıcık kılçık ediyor. Bak her Ramazan'da Nihat Hatipoğlu'nun şeyi konuşulur, tamam mı
Ah.
Ama böyle, ama böyle.
abi? Her Ramazan bayramı öncesi o kurban etleri ya da kurban pazarları vesaire falan konuşulur.
Yılbaşında da bu. Fakat bu yılbaşı Kıbrıs, Kıbrıs sanatçıların yüzde doksanını aldı abi.
Allah Allah!
Ben böyle, bu yılbaşı bırakmadı yani.
Zenginin zenginin parası zürtün. E kusura bakma da Kıbrıs alır tabii ki.
Hayır, geçen seneye nazaran, geçen seneye nazaran canım şeyi yükseltti yani.
Türkiye'de yılbaşında o bütçeleri
Sanatçı alımını daha da çok yükseltti.
Bak Tarkan'ın on milyon mu on sekiz milyon mu?
on sekiz.
on sekiz milyon maşallah.
on sekiz.
Ama tabii bunu şeyle bakacaksın.
Hadise üç milyon.
Euro ile bakacaksın arkadaşlar.
Ama öyle çok yoruluyorum ben ya.
Of. Özcan üç milyon.
Bitmiştir program, kalkalım hadi.
Olmadı mı Tayyar Bey?
Bak şimdi burada şey var. Bak Hadise ile Özcan'ın üç milyon olduğu dünyada Ajda Pekkan'la Yıldız Tilbe'nin birer milyonda kalması sıkıntı. Hatta İbrahim Tatlıses'in, hadi İbrahim Tatlıses'in biraz performans düşüklüğü var.
Bir buçuk milyon. İbrahim Tatlıses bir nokta sekiz.
bir nokta sekiz milyon vesaire.
Şimdi bu rakamların ne kadar sağlıklı olduğunu tam net olarak söyleyemez ama aşağı yukarı bu.
Tarkan, Tarkan, Tarkan on sekiz milyonu nereden alacak?
Aşağı yukarı bu.
Kim verecek on sekiz milyonu?
İşte o söyle, oteli mi söyleyelim mi?
Kim? Ha, söyle. Neresi verecek? Söyleyin.
Concord.
Ya. Arkadaşlar,
Hayır canım, hayır hayır.
Otel işte
Ben bu
arkadaşlar,
Concord.
rakamları şimdi dinle, dinliyorum şey, Gökay'ı kesmemek
Ve Concord'da çıkıyor.
arkadaşlar Kıbrıs, Kıbrıs'ta pandemi süreci,
adına ama böyle bir rakam yok bu arada, söyleyeyim.
İşte rakamları senin sana söylemek istediğim oydu yani.
Kıbrıs'ta pandemi süreci herhalde Kıbrıs tarihinin en kara sezonu oldu. Bitiminde de bayram da sadece o değil, otellerin eğlenceleri, müşteri, hatta Kıbrıs'a gidin, Girne'de çarşının içindeki dükkanların yarısından fazlasının kapandığını, boşaldığını göreceksiniz.
Kumar konusunda diyorsun. Otel işte aynı şey.
Şimdi bu fiyatları atıyorlar, tutuyorlar, yazıyorlar böyle fiyatları. Böyle rakamlar yok. on sekiz milyon T L'yi hiçbir otel müşterisinden çıkartıp vermez.
Yaklaşık bir milyon euro. bir milyon euro.
Vermez bu parayı.
Tabii canım.
Çünkü o parayı kazanamazsın o gece için. Şimdi oradaki otellerin tamamı büyük bir rekabet içinde.
Otelin üstüne yapsalarmış Tarkan'ı.
Herkes, tabii herkes oraya koyuyor. Adam hem kumarda harcayacak, hem yiyecek içecek, iki saatte orada kalacak diye bak.
Severmiş zaten. O zaman Tayyar üç milyon da abartı o zaman hadiseyi.
Bu paralar tabii pahalı.
Yani on sekiz milyon da bakarsak bakış açımız olarak üç milyon da değil mi yani bana sorarsan üç milyon da şey.
Hakan'cığım, Kıbrıs'ta şöyle bir karar aldılar.
Ajda Pekkan'ın yanında üç milyon da konuşulmaz yani. Ben de anlamadım onu.
Kıbrıs'ta Kasinocular Birliği bir karar aldı.
Özcan üç milyon.
Koronadan sonra, yani Covid açılmalarından sonra adada artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı ve bundan sonra sanatçılara fahiş rakamlar ödemeden çalışmak isteyenlere asgari müşterekte bir rakam skalası belirleyerek E, ekstralar takip ediyorlar. Şimdi yılbaşılarda biz magazin olarak da bu rakamları seviyoruz. Kulağa güzel geliyor,
Zaten bunu menajer,
Aynen aynen.
abartılı geliyor.
bunu menajerlerine falan vermiş olduğu bir rakamlar hangi menajer vermiş bunu? Yok öyle bir şey. Kimse altına imza atmaz.
Ya kimse zaten bir şey söyleyeyim Hakan.
Kimse altına imza atmaz.
Hiçbir menajer gazeteciye fiyat açıklamıyor zaten.
Yani şimdi Haluk Şentürk'ü bağlasak, ha, Haluk Şentürk'ü bağlasak, Polat Yağcı'yı bağlasak desek işte İbrahim Tatlıses ona ait, diğerleri Haluk Şentürk filan.
Ya canım böyle böyle rakamlar yok ya.
Bunlar mı desek sana cevap verir mi sence o iki menajer?
Kimse
Hayır hayır zaten ma ma mal, maliye açısından da sıkıntı.
Asla konuşmazlar biliyor musun? Söylemezler.
Bir de siz de biliyorsunuz ki sanatçılar e, genellikle bu tarz gecelerde evet iki kat üst üste alırlar.
Şu
Yani yüz lira diyorsa iki yüz alır zaten. Ama bu tarz şeylerde e, aldıkları rakamları açıklamadıkları gibi de düşük göstererek biliyorsunuz çoğu da maliyeye rakamları düşük gösterip e, stopajından, vergisinden vesairesinden, K D V'sinden.
aslında bu sanatçılar için bir avantaj değil. Sanatçılar bu, bu rakamlar için oldukça kızıyorlar biliyorsun ki bunlara.
şimdi Kıbrıs'ta maliye e, otellerin yaptıkları sözleşmelerin birer nüshasını istiyor. E, çünkü e, eskiden parayı İstanbul'da alıp Kıbrıs'ta Kıbrıs maliyesine şey ödemiyorlardı. Vergi ödemiyorlardı. Şimdi o şartlar değişti.
Değil mi?
Hem oraya hem buraya beyan vermek zorundalar. E, yok.
Ama yine parayı buradan alıyorlar. Havale ediliyor buraya para.
Ama şöyle e, orada beyan var artık. Yani fark etmiyor ama beyanlarını yapıyorlar.
Ya beyan etse de ama parayı buradan alıyor. Çünkü Türk bankalarıyla çalıştıkları için geçiş yapabiliyorlar.
Eskiden yapmıyorlardı. Onun için buradaki bak üç milyon liraya kadar olan rakamlara takılmıyorum.
Ama dediğin doğru, beyan ediyor.
Buralarda yüksek rakamlar da.
Ki ben takılıyorum, üçe de takılıyorum.
Bak buralarda yüksek rakamlar da.
Ben üçe de takılıyorum abi.
Ama on sekiz milyon T L Kıbrıs'ta, hele ki adını andığınız otelin kapasitesi de belli.
Mesela ben, benim
Bu parayı vermezler.
altı yüz kişi abi salon, ben sana söyleyeyim. Concorde altı yüz kişi, o kadar.
Ver,
Ve en üst düzey rakam bir kişi kaç para biliyor musun? elli yedi bin beş yüz lira. Rakamı da açıkladılar.
vermezler.
Tamam.
Muhtemelen otelin yarısını herhalde Tarkan'ın üstüne yaptılar Gökay'cığım bence.
O, o öyle
Hakan
Herhalde.
gözüküyor.
kaç kişi otel?
<laughs> e,
altı yüz abi. Salon salon altı yüz.
altı yüz kişi.
altı yüz kişiye öyle bir fiyat biçmelisiniz ki sizin altı yüz kişinin gelmesi çıkmaz, mümkün değil.
Yemekli. Çıkmayacak dayı. Yapıyor, yaptığın hesabı anladım da çıkmayacak. Fix, fixlerin dışında alakartları düşünsen ne kadar koy? Oraya ona da bir yüzde koy.
Ya yok be, nereye koyuyorsun?
Ona da bir yüzde koy.
Ne koyarsan koy. Deli misin sen? Kimse artık Hakan, müşteri de o kadar akıllandı ki.
Hayır çıkmayacağını bildiğim için söylüyorum. Alakart da koy. Fixin dışında alakart da koysan çıkmayacak. Benim orada mantıklı olan alt üçlü. Bir şey demem. bir sekiz yüz, bir buçuk, bir.
Zaten
Bana mantıklı gelen rakamları söylüyorum. Bir, sen de nereden dedin?
Evet, evet.
İki misli. Eğer Ajda buraya beş yüz altı yüze gidiyorsa, hani öyle gidiyordu.
Çünkü ha, ha, hadise,
bir, bir yüz, bir iki yüz, bir buçuk bile tamam.
hadise altı yüz elliye yedi yüze gittiği için mesela e, iki katını alsa, bir işte ben de diyorum size üç milyon hadisenin alması mümkün değil.
E tam bir iki yüz olması lazım. Özcan Deniz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Özcan Deniz her cumartesi günü Cahide'de çıkıyor. Cahide çıkış rakamını bilen var mı?
Söyle.
Ben söyle ne kadar?
Şu, şu. He? iki yüz. Ne verecek başka Cahide?
Ya veremez.
veremez zaten.
Para, yap hesabını.
Veremez.
Ya bak söylüyorum.
Hayır yap hesabını.
Ticareti doğru diye Hakan zaten. İçerideki müşteri sayısı belli.
Veremez, aynen.
E burada üç yazıyor.
Bir işletme maliyetin var.
Burada üç yazıyor.
Anladın mı?
Sen Cahide'nin dışında nasıl bir performans sergileyeceksin de
Olmaz.
Aynen.
orada? Tabii ki kazan.
Açsak.
iki yüz kazanma. Atıyorum.
Aynen.
yüzde elli kazan.
yedi yüz kazan. sekiz yüz kazan. üç milyon abi.
Sana bir şey söyleyeyim
Yok be,
üç milyon abi.
mi?
abartmışlar bunu da.
Yılbaşı akşamı taş çatlasın Kıbrıs'ta bir otelin
Ben burada sanatçıları eleştirmiyorum yalnız. Bu rakamlar onların için bir
Tabii tabii tabii.
vereceği rakam
avantaj değil.
Aynen aynen.
bir buçuk iki.
Evet.
Bak bir buçuk iki bile çok, bak ne diyorum, bir buçuk iki.
iki bile tayyar yapma, iki bile abi yapma abi.
Öyle artık kimse, özellikle pandemi sonrasında hiç kimse kesenin ağzını açmıyor. Adamlar kumar işletmecisi olsalar bile orada otellerin işletmeleri var. Oteller de bir maliye. Çünkü kumarhaneler ayrı bir işletmenin, oteller ayrı bir işletmenin.
Tabii canım. Ayrı tabii tabii.
Yani, şimdi, yani bunlar abartılı ama biz seviyoruz. Böyle kulağa hoş geliyor. Oo Tarkan on sekiz milyon, aa beş mi alıyormuş falan diye. Ama
Onlar için de iyi değil.
ya tabii şimdi şöyle, eskiden maliye Türkiye'de düşüyordu bunların peşine. Gel bakalım diyordu kardeşim sen buna ilgili deyince.
Yeni düşüyor.
Onlar da diyorlar ki ya biz demedik ki bunu.
Peki sizce, peki,
Ya
Gazeteciler yazıyor.
peki dostlar bir şey soracağım.
şimdi de iyi değil.
Şimdi bu bir P R çalışması olduğunu varsayalım. Bu sizce, bu sizce insanları ürküten ve uzaklaştıran rakam mıdır?
Onlara bir P R dönmez.
Yoksa insanları tahrik edip gel gel de denilen rakamlar mı?
Bazı rakamlar uzaklaştıran, bazı rakamlar uzaklaştıran rakam.
Peki bir şey söyleyeyim. Bu kadroda şu anda kim yok?
Nerede?
Bu kadronun içinde kim yok?
Sibel Can, Gülben Ergen,
Dev, de, Sibel Can, Ebru Gündeş.
Sibel Can yok, Gülben Ergen
Ebru Gündeş yok.
Ebru Gündeş, Hülya.
yok, Ebru Gündeş yok, Seda Sayan yok, Hülya yok. Şimdi sen
Demet Akalın falan filan.
Hülya Avşar, pardon özür dilerim. Seda Sayan oysa ki Acapulco'da çıkıyor.
ha, mesela sen şimdi sabahleyin kaldır gazeteyi, Hadisenin, Hadisenin üç milyon aldığını duy, sana da başka bir otelden teklif gelsin.
Acapulco'da çıkıyor evet. Eşref'in Paşa'da çıkıyor. Ya bak, bak ne güzel diyorsun.
Ne diyeceksin?
Diyecektim sana avantaj değil çünkü yani.
Anladın mı? Hiçbir menajer, bak bunlar sanatçıların beyanları değil.
Seda Sayan.
Menajerler, bu işleri bağlayan adamlar bu toplara hayatta girmezler.
Burada bak Gül, burada Gülşen de yok Tayyar.
Ama çok özür dilerim de bir ay tamam da bugün Ebru
Gülşen uzun bir aradan sonra yılbaşında sahne alıyor biliyorsun ki. Yani o kadar şeyinden dolayı.
Söylüyorum, Hande Yener yok, Serdar Ortaç yok, Kenan Doğulu yok yani.
ama bugün Ebru Gündeş ama arkadaşlar e, biz nasıl bunu biliyorsak kendi içimizde yıllarca onlarla yol arkadaşlığı yaptığımız için bugün Hülya Avşar da Gülben Ergen de zaten sayfayı açtığında kendisi de Kıbrıs'ta sahne alıyorsa bana işte Hadise üç milyon oluyorsa bunlar bana niye bin lira veriyor demez.
Alıyor alıyor.
Emin ol bunlar bile bu haberleri görüp popolarıyla gülüyordur buna. Çünkü böyle paraların alınmadığını herkes birbirinden bilir.
Hayır bak bir de mesela Hadise'nin çok ciddi bir sahne şovu oluyor.
Herkes birbirinden haberdar.
Hadi onun dansçıları, sahnesi, sesi, rengi, ışığı.
Kemal'cim, arkadaşlar Türkiye'nin en önemli menajerlerinden ve
Hah. Ha, bravo.
Ha Kemal'i mi aradın?
Kemal mi?
prodüktörlerinden biri Kemal Aslan şu an canlı yayında.
Selam söyle bize. Selam söyle.
Kemal'im, Tarkan on sekiz milyon, Hadise üç milyon, Özcan Deniz bir milyon, İbrahim Tatlıses bir nokta sekiz, Ajda Pekkan bir nokta beş, Yıldız Tilbe bir milyon.
Üç.
O zaman
Yılbaşına bu ekstralar, bu fiyatlar doğru mudur?
senin var ya.
Bu, bu, bu sektörün bir duayeni olarak bu rakamlar sende nasıl cevap buluyor?
Evet.
Var mı böyle paralar?
Benim bununla ilgili e, Tayyar abicim e, şöyle söyleyeyim. Hatta bir röportajım var şimdi, sanatçı olma zamanı diye.
Hı hı.
Zaten normal zamanlarda Yıldız Tilbe'ye bir milyon istiyorlar abi. Yani yılbaşını az bile istemişler. iki milyon demeleri lazım.
Peki Tarkan on sekiz milyon doğru mu? Yani olabilir mi? Verilir mi böyle bir para?
Yani normal e, kaşesi beş yüz bin dolar.
<coughs> Yılbaşı olduğu için bir milyon dolar düşündüğünüzde doğru.
Doğru. Peki Hadise ve Özcan üçer milyon lira konulmuş.
Bir şey demiyorum abi.
Şundan dolayı söylüyorum. Şimdi bunları okuyan sanatçılar, başkaları iş teklifi geldiğinde bu
Şarkıcı oldu.
Aynen.
rakamları duyunca ya biz niye iki yüz üç yüz liraya gidiyoruz? Baksana milletin istediği rakamlara bak e, diye bir yüksünmezler mi?
Kay.
Riskli değil mi piyasa için?
Zaten öyle oldu.
Baksana, paralara baksana.
Şimdi şöyle söyleyeyim Tayyar abi. Daha önce otuz kırk bin liraya çıkan isimli sanatçılar vardı.
Hemen albümümü patlasın dedi.
C grubu. Şimdi o sanatçılar da yüz elli iki yüz bin istiyorlar.
Canım yayındayım.
Fiyatlar çok değişti. Absürt yerlere gitti. Yani nasıl bir dur olacak buraya da onu da bilmiyorum. Yani şu an mekanlar
Ya süper.
Bu bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır abi?
sanatçılara para veremiyor. Para verirse sanat çıkarmazsa müşteri gelmiyor.
Ben burada öğreniyorum. Sonra bunları kimler alacak abi?
Sanatçıya parayı verdi mi artık diyor ki reklam için çıkarıyorum diyor. bir, iki, üç sonra beş ay sonra dört ay sonra mekanları bulamıyoruz. Yani e, çok sıkıntılı bir süreç var önümüzde. Mekanlarla ilgili konuştuk. E, festivallerde de üç senedir belediyeler önce tasarruf yasası sonra pandemi girince iki yılda üç yıl boş kaldı. E, kasaları doldu. Belediyeler bu paraları verdiler. Şımarttılar festivallerde. Ben sanatçıların bence bu e, şımarık bir kaşe fiyatı diye değerlendiriyorum. Ben net söylüyorum.
Aynen öyle, bravo.
Bu kaşe fiyatlarını onamıyorum yani.
Bu, bu tabii e, sektöre ve piyasaya da eksi, eksi olarak döner. Yani iş yapmak isteyen insanlar için de kötü. Veya mekan, mekanlar için daha da kötü.
Tayyar abiciğim şöyle anlatayım. Şöyle anlatayım. Müzikal serüvenimizde, müzikal e, yolculuğumuzda bizim e, burada otuz beş yıllık bir birikimle söylüyorum. Gerçekten bizlere çok zarar veriyor. Yarın öbür gün bizler çok zor iş yapmaya başlayacağız. Kendileri de aynı zor iş yapmaya başlayacak.
Bak, demin demiştim, deminkine dediğime geldi.
Biz zaten şu anda zorlanıyoruz. Biz yönetenler olarak bu işi kendimizden fedakarlık etmeye başladık.
Hı.
Ticaret daha çok kazanmamız gerekirken daha az kazanmaya başladık ama sanatçılar absürt kazanıyorlar. Ve hani pandemide ağlayan sanatçılar nereye gitti? Ağlayan orkestra, orkestralar da aynı oldu.
Heh, benim hep söylediğim şey işte.
Yani bin liraya çıkan orkestra müzisyeni şimdi dört bin lira, beş bin lira istiyor.
Evde ağlıyorlardı iş yok diye.
Yani çok değişik yerlere gitti, uç noktaya gitti. Bence aslında zaten genel bir şimdi para kavramını yitirdi. Müzisyenler, sanatçılar, e, Türkiye'deki halk para kavramını yitirdi. Yani gidiyorsunuz markette de para kavramını yitirdik. Yani eskiden bir poşeti elli lira, yetmiş lira, yüz liraya alırken şimdi ben bir poşeti üç yüz elli dört yüz liraya bir şeyler koyuyorum içine dört yüz lira diyorlar. Yani iki poşet oldu mu bin liraya doğru yürüyorsun. Yani e, para kavramı değişti bence.
Tabii rakam kavramı değil.
Kemal'cim çok teşekkür ediyorum.
Öyle.
Ko- e, kolay gelsin, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar.
Sağ ol. Efendim, Türkiye'nin en önemli prodüktörlerinden ve menajerlerinden Kemal Aslan. Birçok ünlü isimle de çalışıyor.
Evet, bu arada da az önce gördüm. Onlar da Pınar'la Pınar'la imza atmışlar zaten el şeyle.
Pınar'la anlaştılar. Yetkili ağızdan, birinci ağızdan şu söylüyor. Bu para şımarıklığı sektörün sonunu getirir.
Bak bak. Demin de zaten onu konuşuyorduk.
Yani nasıl gazinonun eğlence dünyasının sonu geldiyse pandemi sonrasındaki bu şımarıklık sonu getirir.
Ha.
Dilin kemiği yok.
Ama bir şey söyleyeyim mi
Şuna da abi.
İstersin de.
Tayyar abi? Zaten biz ne dedik? Pandemide sanatçılar çıkıp bir buçuk yıl boyunca E, evlerinden canlı yayınlara katılıp kendi evlerinde, kendi kanallarından bağlanıp açız, ne yapacağız biz sanatçılar olarak böyle para kazanıyoruz, artık bir yerlere açın, bir şeyler yapın, enstrüman çalan e, müzisyen arkadaşlar intihar eden oldu, e, e, kemanını satan oldu, bu kadar sıkıntı yaşandı. E şimdi siz böyle bir dönemden geçtiniz. Şu anda gerçekten dünyada müthiş bir ekonomik kriz var.
Bence de.
En belirgini de bizim ülkemizde yaşanıyor. Müzik dediğin, e, gece eğlencesi dediğin lüks sayılıyor bu ülkede. Hani stres atmak için bile ne dedi e, çıkıp da sağ olsun e, Cem e, Mumcu muydu Cem? Soyadını hatırlayamadım bir türlü, bir gazeteci. Ee, insanlar bakıyorum da maşallah sinemaya da gidiyor, e, tiyatroya da gidiyor. Demek ki maddi olarak hiçbir ekonomi...
Cem Küçük.
Cem Küçük, özür dilerim. E, o, hiçbir maddi problemimiz, sıkıntımız yok diyecek kadar da mesela çok şuursuz bir açıklama yapmıştı. Halbuki sinema, e, tiyatro dediğiniz şey insanların
Kim?
Lüks değil.
lüks değildir. Aksine bir kültürel faaliyettir ve sosyalleşmek adına olması gereken bir olgudur. Ama düşünün, bunu buradan görüyor. O yüzden sanatçılar bu rakamlarla, Kemal Bey'in söylediği gibi bu şımarıklıkla giderse kusura bakmasın, mekanlar da kalmadı. Ayakta zor duruyorlar.
Evet onu söylüyor işte yani.
Bir İzzet Çapa bir de şerbetçiler kaldı.
Onu söylüyor. Onu onu söylüyor.
İki mekanı ayakta tutmaya çalışıyor.
Nereye kadar?
O kadar.
Nereye kadar? Ya onlar da yatırımcı sonuçta. Mekanı yap, orayı bu kadar süsle, insanlar gelsin diye uğraş. Aldığın her gün içeriye koyduğun ham madde her gün zamlı geliyor. Her gün müşteriye dün iki yüzdü bugün üç yüz lira diyemezsin ki adam başı fiyatı.
Kesinlikle.
Yalnız şeyi fark ettiniz mi?
Arkada Türk müşteri de kalmadı.
Ne kadar doğal söyledi.
Neyi?
Ne?
Zaten normal şartlarda Yıldız bir milyon alıyor. iki milyon olması lazım. Az bile dedi. Tarkan'ın normal kaşesi beş yüz bin dolar dedi. beş yüz bin dolar zaten dokuz trilyona yakın yapıyor değil mi?
Aynı dokuz işte.
dokuz küsür.
dokuz iki yüz elli yapıyor şimdiki rakamla.
E, dolayısıyla yılbaşı olduğu için duble kaşe on sekiz milyon normal dedi.
on sekiz buçuk yapar. Tahminen bir milyon.
Vallahi bunlar böyle normal normal diyorlar da yarın öbür gün çıkıp da şarkı söyleyecek yer bulamayacaklar.
Bir şey söyleyeyim. Yani on milyon, on milyon normalde bile yüksek rakamken yılbaşı akşamı bunu yirmiye katladığın zaman e, o katlanan kim?
Hı hı.
Sen ben işte eğlenmeye gidecek olan tipler. O zaman diyoruz ki e, bu parayı kim harcıyor kardeşim?
Baba onu bunu bırak, bir şey söyleyeceğim. Hakikaten rakamlara bakar mısınız abi telaffuz edilen bir gece için.
Çok yüksek. Aynen aynen.
Bak bir gece.
Bir milyon.
Bak bu, bu sonra yılbaşında bitmiyor. Bak Şubat, bak yılbaşında bitmiyor.
Kaç saatte onu söyle?
Biz unuttuğumuz şeyler var.
Bir buçuk saat.
on dört Şubat gelecek.
Bir buçuk saat sadece.
Ramazan bayramı gelecek. Kurban bayramı gelecek. Bütün Kıbrıs bunlar hareketleniyor gene. Gene hareketlenecek. Buna yakın rakamlar orada da konuşacağız buraya gene, gene masaya yatacak. Sadece bir sevgililer günü için inanılmaz sektörde yatırım yapılıyor. Bilmiyor musunuz? Sadece sevgililer on dört Şubat.
Ama işte ekonomik krizin bu kadar ağır yaşandığı, insanların gerçekten market alışverişindeki, bunu kendi adıma da söylüyorum, masa arkadaşlarım adına da, bizim de sizden bir farkımız yok.
Hem de ne yatırımlar yapılıyor?
Bizler de belli gelir seviyesi olan o maaşlarla geçinelim. Belki sizden iki poşet daha fazla alıyoruzdur bazı izleyicilerimizden. Belki hiç alamayanlar da var. Ama şu rakamları ben açıkçası halktan birisi olsam, evimde oturup da çocuğumun ertesi gün okula giderken tostunun içine ne koyacağım, acaba ekmeğin arasına ne koyacağım diye düşündüğüm bir
Ne koyacağım diyorsun?
Evet.
zamanda bunların bir buçuk saat içerisinde şu parayı kazanması hiç adil bir e, gelir dağılımı değil.
Ya çocuklar dün, dün sabah dün sabah bir kalıp beyaz peynir aldım.
Çok acı ya, çok acı.
Ben diyecektim sana.
Yarım kilo da zeytin aldım.
Ne oldu?
iki yüz elli lira.
Ya.
iki yüz elli beş ile beş lirasını almadı kıyak yaptı. iki yüz elli beş.
Eskiden o bir, bir sene önce o iki yüz elli ile beyaz
Bir paket beyaz peynir, yarım kilo siyah peynir.
Bak gelirken ben, bak gelirken bak
e, şeyle alıyordum.
Bu nedir ya?
içime oturdu bir paket çay. Tamam mı? Şimdi anneden falan dolayı ben bazen toplu alıyorum. dört beş tane ıslak mendil şu paketlerden, üçlü paketlerden.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bir ay kullanalım diye.
Hı hı.
Bir de sabun, el sabunu ve kafama jöle.
Ne kadar?
yedi yüz elli lira ödedim abi.
Tabii.
Ben de işte Tayyar'a aynı senin, yaş
Ama aynı aynı
Ortada hiçbir şey yok.
Abi bir şey yok.
senin yaşadığın şey hafta sonu e, ben de beyazları
Hiçbir şey yok.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
ayrı bir deterjan alıyorum, beyazlar için çok etkileniyor.
bir şey ha.
Biz de beyazlar için beş kiloluk ayrı bir deterjan aldım. Renkliler için ayrı bir deterjan aldım. Bir de e, Noel için işte yılbaşı için birkaç tane süs vardı. O süslerin toplamı sadece iki yüz yirmi liraydı. Arkadaşlar kasaya geldim, bir de iki tane peynir aldım ben de. bir milyar iki yüz dedi, yani bin iki yüz lira dedi yeni parayla. Ben kasada döndüm, bana mı söylüyor diye etrafıma bana mı söylediniz dedim. Evet bin iki yüz lira tuttu dedi. bin iki yüz derken dedim kaldım yani hakikaten iki poşet değil. Bak diyorum ki deterjan ve sadece peynir ve bir de yılbaşı için birkaç küçük şey aldık, o kadar. Bak bunun içinde içecek yok, kahvaltılık yok, akşam yemeği, et yok, sucuk yok, tavuk yok.
Bak şimdi. O da olsa bankadan
Millet, millet,
Hakikaten Allah yardım
bankadan kredi alacaksın demek
hayatım
Ha,
ya.
millet eti unuttu zaten.
Allah yardım etsin.
Evet bu.
Et falan ne?
Bir de bir tane bir şey var. Dikkat ettiniz, fark ettim, ben fark ettim. Hani bir marketler zinciri biliyorsun. ikiye üçe ayrılmaya başladı. Çok büyük dev zincirler var. Bir de ekonomik olarak gene dev zincir ama daha ekonomik olan alt marketler. İşte beş bin tane bayi şey olan e,
Şu.